Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sizler için genel bir kahve falı yorumu yapacağım arkadaşlar. Sizler dileklerinizi tutun, niyetlerinizi edin. Ben de sizler için önce fincanımı, daha sonra tabağımı yorumlayacağım. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, abone olarak, videolarımı beğenerek, bana güzel mesajlar yazarak destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, sizler niyetlerinizi diledinizse, dileklerinizi diledinizse ben de sizler için kahve falımı yorumlayayım arkadaşlar. Neyse haliniz o çıksın falınız diyorum sevgili dostlarım. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum size. Evet sevgili arkadaşlar, şöyle. Evet sevgili dostlarım, bir yanınız aydınlık, bir yanınız karanlık kalmış. Bütün sıkıntıları, dertleri böyle bir kenara atmışsınız. Böyle bir rahatlamaya geçiyorsunuz, bir ferahlamaya geçiyorsunuz, bir sevinç yaşayacaksınız. Bu büyük bir sevinç olacak ama. Böyle yüreğinize sanki böyle kalbinize bir parmak basılmış, bir haber geliyor size. Yani böyle diyorsunuz ki oh, yüreğim ferahladı. Yani iyi oldu. O duyduğunuz haber sizi gerçekten çok mutlu edecek. Yani bana yaptığını o da çekiyor diyebileceksiniz. Yani sizi kıran, üzülen biri varsa bir haber gelecek size, böyle size oh dedirttirecek yani. O kadar mutlu olacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada böyle iki tane yol var ama iki yolun başında da iki tane harf var sevgili arkadaşlar. Bakın harfler N ve A. N, A. Bu N ve A iki yoldan, ayrı yoldan gelip bir yerde buluşacaklar. Ama nasıl söyleyeyim size? Bunlar uzun zamandır görüşmeyen iki insan. Ama bunlar birbirlerini hiç unutmamışlar da. Yani bunlar birbirlerini unutmamışlar. Erkek hala seviyor. Kadın hala direniyor ama. Yani barışmak için çabalıyor bu erkek. Yani adeta yalvarıyor. Yani bu geçmişten bu özür dileyen biri yani bence. Çünkü üstünde kalpler var, elinde çiçek var. Bu çok pişman, özür diliyor, barışmak istiyor ama kadın nedense böyle yan durmuş pek ama gidiyor. Gidiyor, buluşuyor onunla, konuşuyorlar da. Belki onun nasıl bir halde olduğunu mu görmek istiyor bilmiyorum, ya da özledi mi, görmek mi istiyor onu da bilemiyorum ama kadın da gidiyor. Böyle bir buluşma oluyor. İkisi de ama böyle aynı semtte falan değil bunlar. Uzak bir yerden gelip bir yerde buluşuluyor. Yani bir yemek yeme, bir kahve içme gibi.
Belki de yani kadın onun halini de görmek istiyor olabilir, bilmiyorum, ya da özledi ama gidiyor. Affeder mi affetmez mi ben onu bilemiyorum artık ama gidiyorlar yani, görmek istiyor bu kadın onu. Evet sevgili dostlarım. Burada böyle sanki böyle çocukların bindiği böyle tatravaller vardır ya, böyle iki insan onun ucundalar. İkisi böyle ucundalar. İkisi de ayaktalar. Böyle birbirlerini dengelemeye çalışan iki kişi var. Bir konuda inatlaşıyorlar bu iki kişi. Bunun bir kadın bir erkek. Bir konuda inatlaşıyorlar. O diyor ben haklıyım, bir üste çıkıyor, o diyor ben haklıyım. Yani sanki böyle bir şeyi hem de ciddi bir şeyi inat yüzünden oyuna çevirmişler. Yani böyle aslında ortak bir yol bulabilirler belki ama inat yüzünden böyle ikisi de bir başa durmuşlar, ayakta duruyorlar. Hem de bir şey konusunda ciddi bir inatlaşma yaşıyorlar. O diyor ben haklıyım, o diyor ben haklıyım. Yani bunlar kolay kolay bir ortada buluşamazlar gibi geliyor bana sevgili arkadaşlar. Evet dostlarım. Burada böyle bir tane, nasıl söyleyeyim size, bir çocuk, bir tane de erkek var burada. Bir çocuk bir erkek var. Bu çocuğun elinden tutmuş bu adam böyle bir yere doğru hani gidiyorlar. Bir eve doğru gidiyor bunlar ama bu yalnız bir erkek. Yani yanında bir çocuk var ama artık babamı, o dayısı mı, amcası mı bilmiyorum. O çocuğu böyle bir yere götürüyor, teslim etmeye götürüyor sanki. Çevrenizde böyle biri var mı bilmiyorum sevgili arkadaşlar. Yani bir yere sanki o çocuğu teslim etmeye, baktırtmaya götürüyor adeta. Kafasında, beyninde ne varsa bilmiyorum yani. Bir değişik geldi bana. Evet sevgili dostlarım, böyle yanlamasına gideceğiniz bir yolunuz var ama daha vakti zamanı var bu yolun. Yani bu yol gerçekten sizin çok istediğiniz, gitmek istediğiniz, özlediğiniz bir yere gideceksiniz ama önünüze hep böyle bir aksilikler çıkıyor. Yani tamam diyorsunuz, bu sefer gideceğim diyorsunuz ama yine aksilikler çıkıyor. O istediğiniz yere gidemiyorsunuz. Bilmiyorum, belki yurt içindesinizdir, yurt dışına çıkacaksınız ya da yurt dışındasınızdır. Ailenizi özlemişsinizdir, gelmek istiyorsunuz ama hep önünüze bir engeller çıkıyor. Yani bir mazeretler çıkıyor, işiniz mi çıkıyor, gücünüz mü bilmiyorum, bir şeyler çıkıyor, bir mazeretler çıkıyor. Ama bir türlü hani onu oluşturamıyorsunuz. Hep kesik kesik yollar ama inşallah vazgeçmezler. Vazgeçmezseniz bunu başaracaksınız yani. Gideceksiniz. Evet sevgili dostlar, burada böyle bir böyle inşaat gibi, şantiye gibi bir şey var. Böyle inşaatta çalışan falan mı var aramızda? Ya da böyle bir ev falan yaptırıp böyle şantiyeyle falan uğraşan biri de mi var bilmiyorum ama bir inşaat, bir şantiye çıkmış ama orada böyle bir kalp sıkışmış. Borçtan mı, harçtan mı bilmiyorum, çok bunalmış.
Orada bir erkek var böyle inanılmaz bunalmış, böyle inanılmaz böyle darlanmış ama nedense bir inşaatın içinde görüyorum onu. Yani bir inşaatta bu erkek sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, bir yazılı kağıdınız geliyor. Bir yazılı kağıt geliyor ama bu yazılı kağıt böyle nasıl söyleyeyim size, çok sevdiğiniz birinden gelecek. Artık abla bu devirde mektup mu kaldı diyorsunuz ama gelecek, ben ne yapayım yani, gelince görürsünüz. Bir yazılı notunuz da olabilir. Yani bir kağıdınız geliyor ama bu sizi gerçekten çok mutlu edecek. Yani o gelen yazılı kağıt böyle devlet kapısından falan değil. Sevdiğiniz birinden size bir not ya da yazılı kağıt diyorum. Yani mektup kalmadı abla demeyin. Vallahi öyle gözüküyor. Ben ne yapayım yani? Ben gözükeni söylüyorum arkadaşlar. Sevgili dostlarım, burada böyle bir nasıl söyleyeyim size, o kadar güzel bir böyle bahçenin kenarındasınız ki böyle elinizde de böyle koskocaman bir nar var. Nar berekettir sevgili dostlarım. Böyle işi gücü aksayan, ilerlemeyen biri varsa böyle nar berekettir. Ha, bu arada da nar demişken söyleyeyim, hani böyle yılbaşlarında falan böyle kimisi dükkanına kum atar, kimisi nar falan kırar ya evinde falan bereket. Sakın ha sakın. Sakın ha sakın, çünkü tam tersi. Eğer denediyseniz aklınıza getirin o yılı. Eğer evinizde nar kırdıysanız o yıl çekmediğiniz zorluk kalmamıştır. Nar kapalıyken koyun berekettir. Açıldığı zaman yandınız yani. Sakın evinizde, dükkanınızda sakın ha sakın kırmayın. O yıl çok kötü geçer, onu söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi tabağıma bakıyorum. Evet şöyle. Evet şöyle gösteriyorum sevgili dostlarım. Evet arkadaşlar, kalbi boş olan sevgili izleyicilerim. Büyük bir aşk sizi bekliyor. Kapınızı çalacak çok yakın. Abla ben aşk maşk istemiyorum ama bekarım diyorsan aşk kapıyı çalıyor. Yani bu ile bu gençlerde olacak diye bir şey yok. Herkes de olabilir yani, belli yaş aralığında kadın erkek, ben genel bakıyorum. Yani bu büyük bir aşk kapıda yani, böyle huzurlu mutlu olacağınız biriyle karşılaşacaksınız, biriyle tanışacaksınız ve gerçekten hayata tekrar bağlanacaksınız. Resmen sizin hayatınızın yaşam amacı olacak. Ondan gelecek telefon, ondan gelecek mesajı böyle dört gözle bekleyeceksiniz. Tekrar o durgun yaşamınıza bir böyle anlam gelecek arkadaşlar. Evet diyeceksiniz, ben hayattayım, ben varım, var olacağım da bu hayatta. Yani bunun için insan 50 yaşında da olur, 60 yaşında da olur, 20'de 30'da aşkın yaşım var sevgili dostlarım. O kalbiniz attığı zaman her şey güzel oluyor.
Evet sevgili arkadaşlar, burada böyle üç arkadaş bir yere oturacaksınız. Biri var, bir arkadaşınızın derdine bir çözüm bulacaksınız orada. Gerçekten bu kızın çok sorunu var. Siz de bunu biliyorsunuz zaten, bu bayan diyeyim. Bunun çok derdi, çok sorunu var. Hem de böyle arkasında bunun yani ya sevgilisiyle ya eşiyle ciddi bir sorunu var. Bu kızın adının içinde de E, N ve G harfi var arkadaşlar. Yani bu kızın gerçekten bu kıza yardım etmeniz gerekiyor. Eğer böyle bir arkadaşınız varsa bunun ciddi sorunları var. Destek olmanız gerekiyor sevgili arkadaşlar. Evet sevgili dostlarım, burada böyle çok büyük böyle güzel bir güneş açmış hanenizin üstüne. İnşallah olan sıkıntılı dönemlerinizi çok rahat atlatırsınız arkadaşlar. Yani alt tarafta çünkü bir sıkıntı görüyorum. Böyle bir bunalma olmuş, sıkıntı olmuş, bir stres olmuş. İnşallah onu atlatırsınız. Evet arkadaşlar, burada da bir bayan var. Dili de çıkmış bu kadar. Bu kadın hiç susmuyor. Yani sürekli böyle bir şeyler söylüyor. Sizin kendi yapacağınız, bildiğiniz işi bile tekrar tekrar size söyleyen bir kadın bu. Sizi delirtiyor arkadaşlar. Yani hiç kulağınızı kapatın, kulak bile asmayın. İstediğini söylesin. Burada 3 tane ayrı kadın var. Bakın 1, 2, 3. 3 tane ayrı kadın bir yerden, 3 ayrı yerden gelip bir yerde toplanacak bu kadınlar. Bunlar kardeş olabilir, elti olabilir, görümce olabilir, bilmiyorum. Bunlar bir araya toplanacaklar ama bunlar bir şey konuşacaklar. Bir ev, bir arsa, bir mal, bir şeyi konuşmak için bir yere toplanıyorlar. Ama her seferinde bakın üçü ayrı yerden geliyor bunlar. Aynı yerde oturmuyorlar. Belki de aynı ilde bile oturmuyorlar. Her seferinde bir ev üstüne, bir tarla üstüne, bir şey üstüne gelip konuşuyorlar ama anlaşamıyorlar. Biri, ikisi anlaşıyor, biri anlaşamıyor bunun. Hep bir mırın kırın çıkarıyor. Bunun mırın kırın çıkarmasının sebebi de biraz daha fazla para istemesi arkadaşlar. Eğer bu işin hallolmasını istiyorsanız biraz ona fazla para verip onu artık halledeceksiniz diye biliyorum. Yani öyle görüyorum. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.